Çözüm rehberimden selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Epic Games Launcher crash hatasını çözeceğiz. Dilerseniz videomuza geçelim. Yapacağımız ilk işlem arkadaşlar görev yöneticisini açmak olacak. Hemen ben şuradan açayım. Görev yöneticisini açtık. Bir yere basın şöyle arkadaşlar. E'ye basıyoruz. Epic Games'i bulacağız. Epic Games Launcher çıktı. Görevi sonlandır diyoruz arkadaşlar. Ve kontrol ediyoruz. E'ye basıyoruz şöyle bir yere tıklayın arkadaşlar. E'ye basıyoruz böyle. Bakıyoruz Epic Games ile alakalı bir şey açık mı şu anda? Kontrol ediyoruz. Bakın E'ye basıyorum. Hiçbir şey çıkmıyor. Yani Epic Games ile alakalı hiçbir şey açık olmadığından emin oldum arkadaşlar. Buradan hemen görev yöneticisinden çıkıyoruz ve Epic Games Launcher'e sağ tık yapıyoruz. Buradan yönetici olarak çalıştıra basarak tekrardan launcher'ımızı açmaya çalışıyoruz. Crash hatası alıyor muyuz almıyor muyuz? Deniyoruz arkadaşlar. Bu işe yaramadıysa hemen denetim masamızı açmamız lazım. Aramaya geldim, denetim yazıyorum. Çıktı zaten, bastım. Program kaldıra basıyorum buradan. Programlar kısmında tekrardan göstereyim. Programlar kısmında program kaldıra bastık. Buradan yine Epic Games Launcher'ı bulacağız. E'ye basıyoruz, bir yere bastık. Ve Epic Games Launcher çıktı. Sağ tıklıyoruz. Buradan onara basıyoruz arkadaşlar. Ve uygulamayı onarıyoruz. Bu da işe yaramadıysa şundan çıkalım artık. Bununla da işimiz bitti. Masa üstüne geliyoruz. Sağ tık yapıyoruz ve görüntü ayarlarına basıyoruz arkadaşlar. Ve bakın ölçek ve düzen var burada. Bu %100'de olması lazım arkadaşlar. 125, 150 falan değil. %100 önerilen de olması lazım. Bundan da emin olun. Bu üç işleme rağmen hala da Epic Games Crash veriyorsa virüs koruma programınızı ve güvenlik duvarınızı kapatın arkadaşlar. O şekilde gelip yönetici olarak açmaya çalışın uygulamayı. 3-5 defa böyle yapın. İlla ki birinde crash vermeyecek ve uygulamanız açılacak arkadaşlar. Çözümlerimiz bu şekildeydi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sorularınız olursa yorum kısmına belirtebilirsiniz. Videomuzu beğenirseniz seviniriz. Kendinize iyi bakın.